Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, dinimizi biricik kaynağı Kur'an-ı Kerim'den öğrenmemiz lazım. Fakat siz dininizi kendi ana dilinizde okuyarak kendi orijinal kaynağından okumazsanız o zaman her cemaat, her tarikat, her mezhep sizi kendi doğru kabul ettiğine çağıracak. Bunu da nasıl yapıyorlar? Menkıbe ve rivayetlerle. Allah Resulüne veya Kur'an'a veya Allah'a direkt iftira atarak yapıyorlar. Söylenme ihtimali olmayan şeyleri söylemeleriyle birlikte söylenme ihtimali olan şeyleri de kendileri ilave ediyorlar. Ama arkalarında hiçbir kaynak ya da delilleri yok. Şimdi bu insanların bunları anlatırken kullandıkları metot sadece sizi dinlerken uyutacak, hipnotizme edecek ya da güldürecek bir şeylerin arasında gidiyor. Çok basit bir video ile bunu size örneklendirmeye çalışacağım. Biliyorsunuz benim video yaptığım kişiler neler var? İşte dantel takkenimiz var, hacivatımız var, sünnet çocuğu kıyafetlimiz var, sinek kaydımız var, bitirimimiz var. Bitirim, bugünkü bitirim zaten. Bu tam bitirim tarzından böyle. Anladın mı abicim? Farkında mısın kardeşim falan. Böyle bir bitirim takılan ama çok tatlı, harika hurafeleri sanki oradaymış gibi anlatan bu bitirme hep beraber bakalım neyi ne kadar abartacak, çıtayı ne kadar yükseltecek. Evet, hakikaten çıta acayip bir şey burada. Adam devesini olimpiyatlara hazırlıyor.
Allah bize Amerika'yı musallat eder, İngiltere'yi musallat eder, İsrail'i musallat eder arkadaşlar. Bizim kalbimize bir korku verir, bir korku. Bak bir deprem oldu, herkesin psikolojisi bozuldu. Millet evine girmiyor. He? Ne oldu? Allah o korkuyu kalbe verdi bak. Korkmayan nasıl korkmuyor? Hz.Ömer zamanında deprem oldu. Yer sallanıyor. Hz.Ömer elindeki bastonu aldı, vurdu yere. Ey yer dedi, sana ne oluyor? Benim ne adaletsizliğimi gördün de yeri sallıyorsun dedi, deprem kesildi. Hikaye mi bu? He?
Sizce hikaye mi bu? Deprem oluyor, Hz.Ömer elindeki sopayı yere bir vuruyor. Deprem kesiliyor. Odur budur bir daha da deprem olmuyor. Bu yere vurdu ve deprem kesildi. Hadis olarak Resul'e de ithaf edilir. Büyük bir ihtimalle o hadisten haber olmadığı için Ömer vurdu diyor. Bunu Resul vurdu, ey yer dur dedi ve o günden beri bir daha Kabe'de deprem olmadı diye Resul içinde hadisi var. Ama garibim Ömer aşkıyla bugünkü konu Ömer. Ömer'e iltifat günü olduğu için bütün mucizeler şu anda Ömer'e veriliyor. Bakın devamında ne söyleyecek, dikkat edin.
Hikaye mi anlatıyorum ben? Sırtını yakan güneşe sadece şöyle dönüp baktı.
Arkadaşlar keşke mozaiklemesem de buradaki bakışını görseniz. Öyle bir dönüp bakıyor ki kopya çekerken öğretmene yakalanan gibi şöyle bir bakıyor, acayip böyle bir ürperti ama mecburen mozaikliyoruz, kusura bakmayın. Bakın güneş Ömer'in sırtını yakınca Ömer ne yapıyor? Biraz geriye alayım.
Hikaye mi anlatıyorum ben?
Evet.
Sırtını yakan güneşe sadece şöyle dönüp baktı. Güneş söndü. Cebrail aleyhisselam indi. Dedi ki ya Resulallah Ömer'e söyle güneşe bir kere tebessüm etsin. Yoksa dedi ki vallahi kıyamete kadar güneş doğmayacak.
Kim tutar seni be? Yürü be! Ya hakikaten meslek değiştirse Halis Karataş işsiz kalır. Böyle bir şey var mı ya? Hakikaten harikalar ya. Ya bunlar var ya, ya Allah'ın bir lütfu ya. Sadece kitaplarda yazıyordu bunlar. Bunların sayesinde sizler duyuyorsunuz. Yoksa bizim gibi, sizin gibi normal vatandaş bu adamların bu kitaplarını alıp evlerine koymaz. O zaman da ne olur? Bu anlattıkları sayfalarda kalır. Çok şükür teknoloji sayesinde evlerinde yasak olan televizyon şu anda önlerinde ve o kitaplardan bize anlatıyorlar. Siz de tanımış oluyorsunuz. Şimdi bu adamın halini bir düşünün. Nasıl bir şey? Dayanamayacağım. Şu sahneyi bir daha dinlemek istiyorum.
Bu? He? Hikaye mi anlatıyorum ben? Sırtını yakan güneşe sadece şöyle dönüp baktı. Güneş söndü. Cebrail aleyhisselam indi. Dedi ki ya Resulallah Ömer'e söyle güneşe bir kere tebessüm etsin. Yoksa dedi ki vallahi kıyamete kadar güneş doğmayacak.
Var mı bizde böyle adam? Var mı böyle bir delikanlı? He? Hadi.
Hadi.
Biz neredeyiz abi?
Hadi. Ya Cebrail direkt Ömer'le niye muhatap olmuyor? Şimdi Hazreti Ömer şöyle bir bakıyor, güneş sönüyor. Cebrail Resul'e gidiyor. Herhalde Cebrail de çekindi, korktu. Ya ben söyleyemiyorum, sen söyle diyor. Ey Allah'ın Resulü. Sen söyle de diyor, güneşe bir baksın, yoksa kıyamete kadar güneş sönecek. Şimdi arkadaşlar, buradaki ana fikir aslında ne biliyor musunuz? Bu mesele önemli değil. Şunun farkına varmanız lazım. Bu insanlar bu devirde sizin çocuklarınızı alıp kendilerine talebe yapabilirler. Ve gözünüzden sakındığınız, tırnağına taş gelsin istemediğiniz o pırlanta gibi çocuklarınız bu insanların atölyesine girerse evladınızın kumaşından nasıl bir şey biçerler, nasıl bir şey çıkartırlar siz düşünün. Onun için mesele şu basit palavra değil. Mesele yalan bu insanların normali. Abartmak, iftira bu insanların normali. Normal bir insan vardır, yalan söyler, özür diler. Tövbe eder, af diler. Ya da yalan söylemesinin arkasında ona göre geçerli bir sebep vardır. Yuvası yıkılmasın, zarar edecek. Bir menfaati vardır, bir çıkarı vardır. Çıkmaz bir sokağa girmiştir, yalan söylemiştir. Bu insanlar öyle değil. Bu insanların normal hali bu. Bu insanlar normal zamanda anlattıkları yalan. Ya zindana düşersin, kurtulmak için yalan söylersin. Bir edepsizlik yaparsın, yakalanmamak için yalan söylersin. Ya lazım değil kardeşim ya. Lazım değil, adamlar yalan söylüyorlar ya. Eğer bunun doğru olduğunu düşünüyorsanız o zaman durum daha vahim. Şöyle bir düşünün, durum daha vahim. Çölde yanacaksınız, kavrulacaksınız. Şöyle bir baktım mı güneşi söndürecek gücünüz var ama kavminiz sıcaktan kavrulacak. Siz mazoşist misiniz? Acıdan zevk mi alıyorsunuz? Amacınız ne? Arkadaşlar lütfen, lütfen çevrenizi bu konuda uyarın. Çok basit yalanlar ile ortaya çıkartmaya çalışıyorum. Gösteriyorum ya, bu kadar basit. Bu insanların elinde rivayetten başka bir şey yok. Ve bu rivayetleri tekrar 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 üretiyorlar. Durmadan yazıyorlar. Durmadan ilave ediyorlar. Ve gençlik elden gidiyor. Deist ya da ateist oluyor. Bu hikayelere duyan çocuk bu devirde kandırılır mı?
Kendileri inanmışlar. Nasıl inanmasın ki? Sopayla, tokatla, tekmeyle namaz öğrenen çocuklar bunlar. Bunların kıldığı namaz eğitimi dayakla başlıyor. Ve belli bir yaşa geldikleri zaman dayak yedikleri babalarına teşekkür ediyorlar. İyi ki babam beni dövmüş. Babam beni dövmeseydi şimdi ben böyle namaz kılmazdım diyor adam. Bunu da övünerek söylüyor. Maalesef etrafınıza bir bakın. Bu insanların halen daha toplum içinde ne kadar saygı gördüğüne dikkat edin. Girdikleri ortamda millet kalkıyor, önüne eğiliyor, hoş geldiniz diyor, hocam, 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 ne yersiniz, ne içersiniz falan. Bunlar da diyorlar ki ya bizim şu dergiye, şu Semerkant'a, şuna buna abone olun diyorlar işte. Ya da bir şeyler söylüyorlar. Bu adamlar halen toplumda müthiş saygı ve itibar gören insanlar. Neden? Çünkü toplum bu insanlara soru sormuyor. Yakalayın bunları. Gördüğünüz yerde kibarca sorun. Beni savunarak sormayın. Bana düşman gibi sorun, razıyım. Ulan şöyle bir adam var deyin. Ne söylüyorsanız söyleyin, hiç önemli değil. Benim hakkımda ne istiyorsanız söyleyin. Benim adıma sorun. Böyle böyle bir adam var. Şöyle şöyle bir soru soruyor. Sağlam hadis Kur'an'ın ayetinin hükmünü kaldırır mı? Sorun, cevabı duyun ve kendiniz karar verin. Bir sorun. Namazda hadis okunur mu diye bir sorun. Sonra kendiniz karar verin. Ayetleri keçiler yer mi diye sorun. Aldığınız cevaba göre siz karar verin kardeşim. Bana gelmeyin, kendinize gelin. Mesele ben değilim. Benim ne söylediğim önemli, ne yaptığımı boş verin. Ben bir esnafım. Molla değilim, tarikatçı değilim, cemaatçi değilim, cübbem yok, sarığım yok. Siz bana bakmayın. Ana dilinizde Kur'an'ı okuyun. Allah rızası için okuyun. Allah Türkçe biliyor. Alın elinize bir Türkçe meal, bir bakın bakalım Allah ne diyor. Lütfen. Lütfen. Tabii bu arada abone olmayanlar da lütfen abone olsun ve bu adamların, bu bitirimlerin, bu cübbelilerin, bu sünnet çocuğu kıyafetlerin, bu dantel takkelilerin, bu hacivatların videosunun altına atın. Onlar da belki aralarından bir genci kurtarırız Allah'ın izniyle. Selam ve dua ile.